Ünlü şarkıcı Hadise ile iş insanı Mehmet Dinçerler'in 5 aylık evliliği, geçtiğimiz günlerde görülen dava ile 5 dakikada bitmişti. Geçen Nisan ayında sessiz seken iş insanına yüklü miktarda borç para verdiği ortaya çıkmıştı. Hadise'nin boşanmadan 3 gün önce büyük bir şok daha yaşadığı konuşuluyor. Mehmet Dinçerler öyle bir şey yapmış ki duyanlar 'Yok artık' demeden edemiyor. Evden eşyalarını alabilir diye haber gönderilen Mehmet Dinçerler, kendi eşyalarının yanı sıra robot süpürge ve Hadise'yi isteme törenindeki gümüş tepsiyi de almayı ihmal etmemiş. Hadise'nin yaşadığı şok bununla da kalmadı. Mehmet Dinçerler birlikte yaşamak için tuttukları evin kirasını bir yıl değil 6 aylık peşin ödemiş ve 150 binlik depozitoyu da yatırmamış. Geçen yıl Temmuz ayında aşk yaşadıkları ortaya çıkan şarkıcı Hadise ile iş insanı Mehmet Dinçerler, birlikteliklerini gizli yaşamayı tercih etmişti. Alyanslarını çıkaran, birbirlerinin doğum gününü bile kutlamayan çiftin bebek yüzünden ayrıldığı konuşulmuştu. Dinçerler bebek istemiş, Hadise'nin ise kariyerini düşünüp bu isteği reddettiği iddia edilmişti. Boşanma dilekçesinde de, davalı tarafın bu davranışları, zaman içerisinde psikolojik baskı boyutuna ulaşmıştır. Bu psikolojik baskılar müvekkili oldukça yıpratmış ve sadece kişisel hayatını değil, kamuoyuna yansıdığı üzere sanat hayatını da etkileyecek boyuta varmıştır. Bu nedenle taraflar arasında karşılıklı olarak uyumsuzluklar kendini göstermiş, ayrı yaşamaya başlamışlar ve evlilikleri fiilen sona ermiştir. Hadise'nin avukatı Hakan Öncel çiftin takılar nedeniyle yaşadıkları anlaşmazlığı doğruladı ve basına yansıyan haberlerden dolayı süreç biraz uzadı. 2 hafta sonra boşanma gerçekleşti, yoksa daha erken olabilirdi dedi. Son olarak Posta'nın haberine göre, Hadise düğünde kendisine takılan takıları evliliği sırasında Mehmet Dinçerler'e borç olarak verdiği yüklü miktardaki paranın yerine saydı.